Yüzyılın salgını olarak lanse edilen Covid on dokuzda evdeki hesap bir türlü çarşıya uymuyor. Uzmanlarca yapılan hiçbir tahmin bugüne kadar tutmadığı gibi, tıbbın henüz yeni yeni emeklemeye başlayan dalı immünolojide de bilgi açığının ne denli büyük olduğu bir kez daha ortaya çıkmış oluyor. Ne umduk ne bulduk adlı salgınımızda uzmanların hastalığın etkisini yitirmesi için ulaşılması gereken sürü bağışıklığı eşik değeri olarak öngördüğü yüzde altmış ila yüzde seksenlik oran, eldeki verilerle şu an için yüzde on ila yüzde yirmi baremine düşmüş gözüküyor. Ana akım medyada görüşlerini hiçbir şekilde göremeyeceğiniz uzmanların bildirimleri eşliğinde konuyu açalım. Stanford Üniversitesi'nin Nobel Kimya Ödülü sahibi biyofizikçisi Michael Levitt, Çin'de enfeksiyon ve vaka ölüm oranlarının ne olacağını neredeyse birebir tahmin eden bu ünlü akademisyen, SARS-CoV ikideki sürü bağışıklığı eşiğinin ne olacağını da bu yayınında yine doğru tahmin ediyor. İsveç'te mesela nüfusun yüzde yedi nokta üç kadarı bu virüsle enfekteyken ölümde pik noktaya ulaşılıyor. Enfekte olanların oranı yüzde on dörde ulaştığında ise hastalığın öldürücülük etkisini yitirmiş olduğu görülüyor. Yani sürü bağışıklığı eşiği İsveç için yüzde on dört ila yüzde yirmi arasında çıkıyor ve Levitt bunu doğru tahmin ediyor. Levitt'in İtalya için tahminleri de doğru çıkıyor. İtalya'nın Covid ölüm eğrisi de İsveç'inkiyle şeklen aynı. Enfeksiyonun öldürücülüğünün ortadan kalkması için geçen süre, hafta sayısı da aynı. New York City'ye bakıyoruz. Hemen hemen aynı gidiyor eğri, hafta sayısı aynı. Sürü bağışıklığı eşiği gördüğümüz gibi farklı farklı popülasyonlarda tutarlılık arz ediyor. Amerika Birleşik Devletleri genelinde farklı yaş kategorilerine bölünmüş haliyle yine benzer eğriyi görüyoruz. Ölüm oranları pik yapıyor ve on üç, on dört, on beş haftalık bir süreçte hastalık geçip gidiyor. Dikkat ettiysek farklı coğrafyalar salgın için farklı tedbirlerin alındığı, farklı karantina uygulamalarının süre gittiği ülkelerde bahsi geçen salgının etkisi farklı değil. D S Ö'nün bu bir pandemidir dediği ve tüm dünyayı paniğe sevk eden televizyon yayınlarının düğmesine basıldığı andan beri dünyanın en ileri gelen akademisyenleri, epidemiyologları, matematikçileri, Bill Gates'le doğrudan finansal ilişkisi olanlar hariç, alınması öngörülen karantina önlemlerinin gereksiz, tecrit, evde kalma, sosyal ve ekonomik yaşamı kilitleme gibi uygulamaların hem yersiz hem de son derece tehlikeli olacağını söylemeye çalışmışsa da müthiş bir baskı ve sansürle karşılaştıklarına şahidiz. Bu isimlerden yalnız biri, İsrail'in ünlü matematikçilerinden Profesör Isaac Ben Israel, rakamlardaki eksponentel büyümenin sonu, koronavirüs yayılımında düşüşe geçiş başlıklı makalesinde burada sunduğumuz grafiklerde görülen sonucu bakınız ta Nisan ayında tahmin etmiş. İsrail Uzay Ajansı Başkanı Ben Israel ta o zamandan farklı ülkelerin epidemiyolojik verilerine bakıp hangi ülke hangi karantina tedbirini uygulamış olursa olsun veya uygulamasın hepsinde de kovid on dokuz yayılımının kırk günün sonunda tepe yapıp yetmiş günün sonunda da neredeyse sıfıra düştüğünü görerek resmi makamların pandemiyle ilgili aldığı tedbir kararlarının gereksiz olduğunu öne sürüyor. Ve görünen o ki tamamen haklı çıkıyor. Sonuç olarak kovid on dokuzun toplumda sürü bağışıklığı oluşturup tehlikesini yitirme eşiği yüzde on ila yüzde yirmiyi geçmiyor. Doğru ve dürüstlükle yapılmış bilimsel analizler şu an vardığımız noktadaki verili gerçeklerle de örtüşmüş oluyor. Peki ama biz neden Doktor Ben Israel'i ve onunla aynı kanaatteki saygın uzmanlar yerine ekranlar ve sosyal medya aracılığıyla yalnız belli bir kliğin görüşlerini duyuyoruz dersiniz? beş yıl önceden bu pandemiyi tahmin edebilen, öngörüsü şaşırtıcı derecede yüksek iş adamının bakalım iki bin yirmi Mart ayındaki bilimsel açıklamaları ve konumuz olan sürü bağışıklığı için öngörüleri neymiş? TED konuşması olarak yayımlanan röportajında sayın iş adamı, A B D virüsü başıboş bırakır, tedbir almaz ve sürü bağışıklığı kartını oynarsa beş milyon kişi ölür demiş. Popülasyonun yüzde ellisi hastalığı geçirmeden sürü bağışıklığına ulaşılamayacağını söyleyen iş adamı, bunun da beraberinde beş milyonluk ölüm getireceğini söylemiş. Halbuki biz ne gördük? Karantina önlemi almayan İsveç'te sürü bağışıklığına yüzde on dörtlük enfeksiyon oranıyla ulaşılabiliyormuş. Bu yolu seçecek zengin ülke olduğunu yahut olacağını sanmıyorum diyen iş adamı, sürü bağışıklığının sağlanabilmesi için birkaç yıl geçmesi, bu süre boyunca da yeterli sayıda insanın enfekte olması lazım demiş. Böyle doğal yoldan hastalığı geçirince toplumda bu hastalığı daha da inkübe eden olmaz, kimseyi de bulaştırma ihtimalleri olmaz açıklaması getirmiş.
Ama tutup nüfusun yarısı enfekte olmadıkça sürü bağışıklığı filan da olmayacağı için de bu yolla ancak sağlık sistemlerinizi kapasite üstü yüklemiş olduğunuzda kalırsınız. Vaka ölüm oranınız da artar. yüzde bir olacağına ölüm oranı yüzde üç veya dört olur sonra diye de uyarmış. Oysa istatistikler konusunda başvurduğu hileler adım adım ifşa edilmiş ve rakamları şişirmek için türlü tedbirlere başvurmuş Amerikan C D C'si bile bu virüsten ölüm oranının yüzde sıfır nokta iki ila yüzde birde kaldığını söylüyor. Üstelik Amerika Birleşik Devletleri genelinde New York gibi olağanüstü sıkı karantina önlemlerinin uygulandığı eyaletler, A B D'de bu süreçte ölüm oranlarının en yüksek seyrettiği eyaletler oluyor. Hem işine gücüne bakacak, eğleneceksin, hem de bir yandan insanlar ölecek. Çok büyük sorumsuzluk bu. Ekstrem bir şekilde kilit altına alacağız ki her yeri, diyelim bir altı ila on haftalık sürede durumu kontrol altına alıp yeniden açmaya başlayalım kilidi diye de ekliyor iş adamı. Oysa iş adamının tavsiyelerini can kulağıyla dinleyip nedense sözünü emir telakki eden New York aylardır kilit altında. Tam serbestliğe geçebilmiş değil. Burada da tahminler pek tutmadı gibi. Halbuki doğal sürü bağışıklığına ulaşma yöntemini tercih etmiş İsveç'te vakalar istikrarlı şekilde düşmüş, Avrupa'nın sıkı kilit altındaki ülkelerinde yeni hastalık dalgalarından bahsediliyorken serbest İsveç'te herhangi bir yeni dalga da görülmüş değil şu ana kadar. Sorumsuzluk demiştik sanırım. Röportajda Mart ayında iş adamının son sözleri ise şöyle. Köşe başında birikmiş ceset yığınlarını görmezden gelip git restorana karnını doyur, yeni ev al, çünkü ekonomiyi canlı tutmak isteyen politikacı için senin para harcıyor olman insan canından daha önemli demek zul geliyor insana. Ortada anne babalarını, aile büyüklerini tehdit eden bir hastalık var ve yayılıyorken insanlara hastalığı bu şekilde yayacaklarını bile bile gidin her zamanki gibi hayatınızı yaşayın diyemiyorsunuz. Çok zor bu. Minvalde yaşam kaynakları, işleri elinden alınıp ev hapsine zorlanan Amerikalılar arasından örneğin Tennessee'de Mart'ta verilen evde kal emrinden sonra bir anda intihar oranları fırlayarak Covid ölümlerini geride bırakıveriyor. Örneğin Knox County kırk sekiz saat içinde altı intihar vakası gerçekleştiğini, bir önceki yılın toplamında kaydedilen intiharların yüzde onunun ev hapsi emriyle sadece iki günde kaydedilmiş olduğunu bildiriyor.
Toplumun sadece belirli risk kategorilerinde olanlar için ölüm riski oluşturan, toplumun genelinin yüzde doksan dokuz küsürlük oranlarda hastalığı kapsa da iyileştiği, ağırlıklı kısmın hastalığı ayakta geçirdiği, kiminin ise hiç belirti dahi geliştirmediği bir salgın senaryosunda, konunun hiçbir şekilde uzmanı dahi olmayan iki üç teknokratın aldığı keyfe keder aç kapa kararlarına uyun, evlere hapsolun, işinizden gücünüzden olun, ailenizin karnını doyuramayın, aile içi şiddet ve suistimal alsın başını gitsin ama sıkın dişinizi, olmayan bir tehdit için kendinizi bir güzel feda edin demek de bizlerin hiç içinden gelmiyor açıkçası. Özellikle de toplumun çoğunluğunun istese de bu yeni olduğu ileri sürülen virüsle hasta düşemeyeceği bilimsel olarak ortaya çıkmışken. Neden mi bahsediyoruz? İmmünolojinin değişen arkaik görüşlerinden, antikor paradigmasının çöküşünden. Şöyle ki, yepyeni, farklı, daha önce hiç karşılaşmadığımız bir tip virüs, vallahi kırıp geçirecek hepimizi denilen SARS-CoV iki virüsü, bildiğimiz sıradan nezle virüsüyle o kadar benzerlik gösteriyor ki, seneler içerisinde geçirdiğimiz nezlelerden dolayı yüzde seksen birimiz istesek de istemesek de vücudun bir akyuvar tipi olan T hücrelerimiz bu yeni virüsü tanıyıp gereğini yaptığından zaten Covid'e bağışık durumdayız. yirmi beş Haziran iki bin yirmide Cell dergisinde yayımlanmış bir çalışma. Daha virüsle karşılaşmamış, teması dahi olmamışların yüzde kırk ila altmışında bağışıklık yanıtı saptanmış olduğunu söylüyor. Herkese yapılan bu antikor testlerinden görülmüyor yalnız bu bağışıklık sisteminizin verdiği T hücre yanıtı. Oysa bağışıklık sistemi sonsuz giriflikte bir yapı ve mikroba karşı vücudun verdiği antikor yanıtı en son aşamada gerçekleşen, ona gelene kadar bir ordu bağışıklık elemanının devreye girip görevini yapması gereken bir süreç. Ve aşılama ile bütün bu girift sistemin eylem planını bozup doğrudan en sondaki antikor yanıtına odaklandığı için de ne hastalıklar önleniyor ne de çalışma mekanizmasına bu kadar sık ve hunharca müdahale edilen immün sistem ayakta kalabiliyor. T hücrelerinin çok çeşidi, çok görevi var. Belirli bir patojenik yapıya, yabancı organizmaya karşı bağışıklık sisteminizin uzun süreli hafıza geliştirmesini sağlayan da bu hücreler. Ve yine antikor testlerinden bu akyuvar tipinin durumu, söz konusu mikroorganizmaya karşı gerçek direncinizin ne olduğu anlaşılmıyor. Çalışmaya göre incelenen kohortta antikor yanıtı olanların iki katı kadar T hücresi yanıtı oluşturmuş olan olduğu ortaya çıkıyor.
İsveç'ten sonra İsviçre'deyiz. İnsanların yüzde altmışı SARS-CoV iki virüsüne doğal olarak dirençli. Bu insanlara bu yeni virüs işlemiyor. Daha virüsle karşılaşmadan vücutlarında T hücreleri hazır. Nasıl mı? Geçmiş yıllarda geçirdikleri nezleler sayesinde vücutları bu virüs ve benzerlerini tanıyıp gardını almayı bilmiş de ondan. İnsan müdahalesine, uzmanlara, evrenin sırrını çözmüş bilimcilere, karantinaya, eve kapanmaya, aşıya gerek yok muymuş? Hayret. Aralarında bir Türk'ün de olduğunu gördüğümüz İsviçreli ekibin çalışmasını yayınlayan dergi, bu raporun henüz öncül olduğunu, hakem kontrolünden geçmemiş olduğunu, kesin bilgi olarak kabul edilmemesi gerektiğini, aman ha medyaya da duyurulmaması gerektiğini notunu düşmek zorunda hissetmiş kendini. Bu çalışma orada ne kadar dayanır, kaç vakte geri çekilir bilinmez. Fakat bu bulgular dünyanın her yerinden geliyor. Yadsınamayacak gerçek de bu işte. Devam edelim. Almanya. İki yeni çalışma. Covid on dokuz için gerekli sürü bağışıklığı hedefinin söylenenden çok daha yakın olduğunu gösteriyor diyor haber. Bahsedilen çalışmalardan biri İsveç'in Karolinska Enstitüsü'ne, hani şu Nobel Tıp Ödüllerini dağıtan Tıp Üniversitesi'ne aitken, diğeri Almanya'nın Tübingen Araştırma ve Eğitim Hastanesi'nden. Aynı şeyi söylüyor bunlar da. Toplumda bu hastalığa dirençli olup yakalanmayacakların sayısı düşünülenin çok üstünde. Çünkü olay basit kış temizliği olarak geçire durduğumuz nezlelerin sağladığı T hücresi yanıtında. Singapur'dayız. Aynı şey. Bazı nezle tiplerini geçirmiş olmak Covid on dokuza karşı on yedi yıla varan koruma sağlayabiliyor deniyor. Ne demiştik? Hafızası sağlam hücrelerde bu T hücreler. İsveç Karolinska Enstitüsü'nün çalışmasına geri dönelim hemen bu noktada, bakalım ne diyorlar. Kanında antikor saptanmayan aile üyeleriyle hastalığı asemptomatik yahut hafif belirtilerle geçirenlerde SARS-CoV iki virüsüne özel gelişmiş T hücreleri saptanmış olması önemli bir bulgudur. Toplanan kolektif veriler ışığında SARS-CoV iki virüsünün başarı göstermiş aşılarda görülene benzer şekilde güçlü T hafıza hücresi yanıtı oluşturduğunu söyleyebiliyoruz. Bu da virüsle doğal temasın yahut enfeksiyonu doğal yoldan geçirmenin kanında antikor bulunmayanları da Covid on dokuzu bir daha bir daha ağır şekilde geçirmekten alıkoyacağını düşündürtmektedir.
İkinci dalga enfeksiyonlardan bahsedildiği şu ara, bu öncül çalışmaların işaret ettiği gibi enfeksiyonu geçirmiş olma yahut sadece temaslı olma halinin bile aşı kadar, hatta çok daha iyi ve uzun süreli on yedi sene kadar koruma sağlayacağı bilgisi hayati önemde. Doğal bağışıklığın fendinin taklit aşı bağışıklığını yendiği görüşüne katılanlardan biri de Brown Üniversitesi'nden Doktor Andrew Bostom. Kendisinin bu konuyu derinlemesine ele alan makalesinin kapanış cümlelerini aktaralım size. Huzurevi, bakım evi gibi ortamlarda yaşayan yaşlı popülasyon samimi önlemlerle koruma altına alındığı takdirde bu her derde deva panase gibi gösterilen şüpheli zorunlu kitlesel aşılama fikrindense Covid on dokuza karşı doğal yoldan gelişecek sürü bağışıklığının çok daha makul ve pratik olduğu aşikardır. Bu strateji, yaşlılarını büyük ihtimamla koruma altına alarak Covid on dokuz ölümlerini büyük ölçüde engellemiş, İsveç'in Malmö kentinde başarıyla uygulanmış, tüm süreç boyunca okulları da açık kalmış, kentlileri de bara kafeye gitmeyi sürdürmüş, kuaför salonları da, spor salonları da açık kalmış, hizmete devam etmiştir. Demek ki neymiş? Tıp immünoloji konusunda daha henüz yolun başında, bilinenden çok bilinmeyen var. Her altı ayda bir immünoloji ders kitaplarını güncelletecek denli hızlı keşifler gelmeye devam ediyor diyen uzmanlar, uzmanlıklarının ne kadar kısıtlı olduğunun farkında olanlar haklıymış. Bilim son sözü söylememiş. Zaten söyleyemezmiş. otuz yıldır mikrobiyoloji alanında yapılan keşifler, arkaik, dışarıdan gelip bizi hasta eden mikroplar teorisini yerle bir ettiyse de, medya illüzyonu ile dünyaya bambaşka bir senaryo kesintisiz izletilmeye devam ediyormuş. Yeni, bambaşka, o yüzden ölümcül, kırıp geçirecek denilen gözde öcümüz, bildiğimiz nezle virüsüymüş. Ne iş adamları, ne maaşa bağladığı halk sağlıkçı, enfeksiyoncu uzmanlar bize doğruyu söylüyormuş. Nüfusun nereden baksanız yüzde altmış ila seksen biri virüsle hiç karşılaşmamış olsa dahi kendiliğinden bağışıkmış. O yüzden de toplumda meşhur sürü bağışıklığının sağlanması için salt bir yüzde yirmilik kesimin enfeksiyonu geçirmesi yetiyormuş. Ne karantinaya, ne eve kapanmaya, ne maske takmaya gerek varmış.
Aday Covid aşıları için hevesli uzmanların öngörüsü en iyi ihtimalle aşının sizi bir dört ila altı ay koruyacağı yönündeyken, bakınız geçirdiğiniz bir nezle sizi on yedi seneye kadar koca familya virüslerden ve bunların yeni türevlerinden koruyabiliyormuş. Çapraz bağışıklık yeni bir konsept de değilmiş. Araştıran için literatür örneklerle doluymuş. Hiç bilenle bilmeyen bir olur muymuş?